Merhabalar, hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum. Arkadaşlar, Türkiye'nin veya dünyanın neresinde olursanız olun, gayrimenkul almak, satmak isterseniz beni arayabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz yetmiş iki doksan yedi. Sattığım gayrimenkullerin fiyatlarının açıklamalar kısmında aşağısında yazıyorum. Oradan da fiyatını öğrenebilirsiniz. Bugün e, Samsun Atakum Çatalçam bölgesindeyim. Bulunduğum yer Güzelyurt Mahallesi. E, beş yüz metrekare arsa içerisinde ekranlarda gördüğünüz yüzme havuzu bu villayı satıyorum. Eşyalı e, bir villa. E, bu villa ile alakalı e, şunu söylemek istiyorum. E, eğer bütçeniz e, bu villayı alacak rakamlara çıkabiliyorsa ve bir villa arıyorsanız mutlaka burayı almanız gerekir. O kadar iddialı konuşuyorum. E, şimdi e, bu villayı daha detaylı olarak inceliyoruz. Arkadaşlar, villamızın önündeki e, sokak Çatalçam Güzelyurt Mahallesi. Burası eskiler bilir, Gülpınar mevkii olarak da geçiyor. E, deniz hemen şu arada iki yüz elli metre mesafesi var. Villamızın ön duvarları dekorlu. Şöyle ekranlarda gördüğünüz gibi. E, yine güzel bir girişimiz var. Arsası beş yüz metrekare arkadaşlar. Şu sağdaki alan fitness center ve ardiye odası. E, villamızın bulunduğu bu alan. Soldaki alanımız da ısıtmalı kapalı yüzme havuzu. Tüm camları açılıyor. İşte ortak alanlarımız. Önce yüzme havuzundan başlamak istiyorum. Isıtmalı bir yüzme havuzumuz var. Şu anda tabii kullanılmıyor. Villa boş.
Evet, buradaki sürgülü camların camlar tamamı açılıp kapanabiliyor. Yine içeriden göstereceğim. Şu alan olduğu gibi e, otomatik uzaktan kumandayla açılabiliyor. E, biz açmadık. Yine yanda şu alan araç garajı olduğu kadar karşıda e, fitness center'ımız e, mevcut. Burada çeşitli spor aletleri var. E, şurada yine bir duş alanımız var. Denizden gelindiğinde veya burada spor yapıldığında kullanılması için merdiven altında düşünülmüş. Şu karşıdaki alanda çim makinesinin işte kombinin olduğu e, ardiye odası olarak kullanılıyor. Yine farklı açılardan bu alanı tanıtıyorum. Çıkışımız bu yönüyle arkadaşlar. Kapalı yüzme havuzu. Şu aradan e, şu aradan evin e, girişine girebildiğimiz gibi e, şuradaki e, cam kepenkler otomatik açıldığında e, yazın buradan da e, balkona ve eve geçebiliyoruz. E, yine farklı cepheden e, yüzme havuzunu tanıtıyorum. Yine buradaki sürgülü kapılardan giriş çıkışımız e, mevcut. Üstü kapalı. Büyük ihtimalle üstü de yazın açılıyordur buranın. Ve yandan villanın görünüşü bir yaşında arkadaşlar. Eşyalı burası. Sadece bir sezon kısa bir süreliğine kullanılmış. Girişimiz burası. Dekoratif de bir girişimiz mevcut. Ee, girişe geçmeden hemen arka tarafa geçiyorum. Burada ayaklı bir barbekü var. Şu, şurada yeraltı suyunu çekmek için su pompası mevcut. Ee, şu alanda çeşitli meyve sebze dikmek için hobi bahçesi olarak kullanılan alan. Yine burada da fitness center'dan e, girdiğimiz ardiye odasının e, bulunduğu alan arkadaşlar. Arka cephesi de bu haliyle. Şimdi villanın girişindeyim. Alt kata giriyorum. Girdiğimizde solda bir yatak odası var. Burası üst kata çıkan merdivenler. Ee, şurada aynalı dört kapılı bir vestiyerimiz var. Tam giriş kapısının karşısında. Bakın şu haliyle. Tüm malzemeler birinci sınıf. Ee, doğal gazlı bir villa arkadaşlar. Ee, geniş bir Amerikan e, mutfağımız var.
Ve boydan boya cam. Şimdi balkonu göstereceğim. Ee, çok kullanışlı, hoş bir balkonumuz da var. Şöyle mutfağa da geçiyorum. Burada ağır renk tonları kullanılmış. Beyazla siyahın uyumu. Yani ada bir e, mutfağımız var. İşte Teka marka e, ankastre seti. E, tüm malzemeler birinci e, sınıf ve kalitede. Ve bütün eşyaları da yeni. Ve burada e, sürgülü e, çift camlı e, bir kapımız var. E, aşağı yukarı yirmi metrekare e, civarında da geniş bir balkonumuz mevcut arkadaşlar. Bahsettiğim uzaktan kumandayla şu camlar açılıyor ve buradan giriş çıkış yapabiliyoruz. Bu malzemelerin tamamı burada kalacak. Eşyalı bir daire arkadaşlar. Sadece bir sezon çok kısa süreliğine kullanıldı. Özel eşyalar alınacak. Bu haliyle e, burayı satıyoruz. E, alt kat ve üst kat e, dört artı bir, üç yüz metrekare arkadaşlar. Ve alt katta iki tane e, yatak odamız var. Odalardan bir tanesi bu. Ortada bir tane klozetli tuvaletimiz mevcut. Ee, burada da bir tane duşakabinli misafirlerin de kullanmasına uygun yatak odamız mevcut. Villanın her odasında e, klozet ve duşakabin mevcut. Üst kattaki üç odada da ebeveyn banyosu ve giyinme odası mevcut. Şimdi üst kata çıkıyorum hızlı bir şekilde. Şu alanda e, kaloriferin bağlantı aparatları mevcut. Yine burası boydan boya dolap. E, çamaşır makinesini hemen yanına koymuşlar. Sıfır gibi görüyorsunuz. Girdiğimizde önce sağdan e, başlayayım isterseniz. Üç tane ebeveyn banyolu yatak odası var demiştim. Yatak odalarından bir tanesi. Şu çok özelliği olan bir tane yatak, masaj vesaire yapıyor. Yine içeride giyinme odamız mevcut. Ve yanında akordeon kapılı bir banyomuz var.
Hemen yanında ikinci yatak odamız. Yine burada da giyinme odamız var. Yine akordeon kapılı bir ebeveyn banyosu mevcut. Ve iki yatak sığdığı halde bir sürü boş alan var. Buradan da villanın girişini ve yüzme havuzunu görebiliyoruz. Ve ön cepheyi gören geniş bir ana yatak odamız var. Şöyle tavanları da göstereceğim. Buradan villanın ön cephesini görüyoruz. Ee, yine burada geniş bir giyinme odamız var. Ve akordeon kapılı, büyük de normal bir banyo büyüklüğünde de bir banyomuz mevcut. Evet arkadaşlar, özel eşyaları alınacak bu haliyle bu villayı veriyoruz. Evet, üst katta üç tane yatak odası, üçü de ebeveyn banyolu, gömme dolapları mevcut. Alt katta yirmi metrekare bir terası, Amerikan e, mutfaklı salon ve iki tane e, yatak odamız var. üç yüz metrekare e, büyüklüğü olan eşyalı bir villa, bir yaşında. Atakum, Çatalçam, Güzelyurt e, mahallesinde, sahil bölgesinde arkadaşlar. Denize e, bu villa yaklaşık iki yüz elli metre mesafede. Yani bu bütçelere çıkıp villa arayan müşterilerimiz olursa kesinlikle almasını tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, iyi günler diliyorum.